Selamun Aleyküm. Herkese merhaba. Siyer-i Nebi dersini özet mahiyetindeki kısa videolarla anlatmaya çalışacağım. Bu konuda da Osman KESKİOĞLU hocanın Siyer-i Nebi, Hazreti Peygamber'in Hayatı adlı kitabını takip edeceğim. Birinci ünitemize başlıyoruz. Birinci ünitemiz İslamiyet'ten önce Arabistan. İlk konumuz Arapların durumu. İslamiyet'ten önce Arabistan Yarımadası karanlık bir cehalet devri yaşamaktaydı. Araplar birbirleriyle uğraşan, birbirleriyle kavga eden ve tamamen birbirlerine karşı ayrılmış, kabilelere ayrılmış şekildeydiler. Hak dini unutmuşlar, çeşitli isimler verdikleri putlara tapmaya başlamışlardı. Bu putlardan bazılarının isimleri ise şunlardır: Lat, Menat, Uzza, İsaf, Naile ve Hübel. Bu putlardan en önemlileri ise Hübel adını verdikleri putlardı. Bu put Amr b.Luhay tarafından getirilmişti ve Kabe'nin içerisinde saklanmaktaydı. Yine bölgede putperestlik haricinde Hristiyanlık, Yahudilik ve yerel çok tanrıcılık gibi inanışların da olduğunu söyleyebiliriz. Sosyal hayat çok dengesizdi. Kadınlara hiçbir önem verilmemekte, kız çocukları diri diri gömülmekteydi. Yine aynı şekilde çok kadınlı evlilik ve kölecilik de yaygın adetlerden birisiydi. Hasılı cihan pek çok şekilde karışık ve bir peygamberin gelerek bu cehalet, bu karanlık devrini bitirip aydınlığa erişmesi beklenmekteydi. İkinci konumuz Mekke ve Kabe. Arabistan Yarımadası'nın eskiden beri en önemli şehirlerinden bir tanesi Mekke'dir. Mekke, Kızıldeniz'den seksen kilometre kadar uzaklıkta bulunmaktadır. En önemli ticaret kavşaklarının, dağların ve yolların birleştiği bir yerde bulunmaktadır Mekke. Kabe'yi ise bugünkü haline getiren Hazreti İbrahim ve oğlu Hazreti İsmail'dir. Burada bir dipnot verecek olursak, umumiyetle kabul edildiğine göre Kabe'nin inşası sırasında Hazreti İbrahim'in iskele olarak kullandığı bir taş mevcuttu. Bu taşa biz bugün Makamı İbrahim adını veriyoruz. Makamı İbrahim'in üzerinde Hazreti İbrahim'in ayak izlerinin olduğu söylenen iki tane çukur bulunmaktadır. Burada dua etmek, namaz kılmak Müslümanlarca güzel karşılanır. Diğer bir konumuz Kabe'deki vazifeler. Kabe'ye bakma vazifesi Hazreti İsmail'in sülalesine ait olduğunu öncelikle söyleyebiliriz. Bu vazifelerden bazıları şunlardır.
İlki, birinci vazife hicabet vazifesi. Hicabet yani Kabe'nin anahtarını elinde bulundurma vazifesi. Kabe'nin anahtarını elinde bulundurma vazifesine biz hicabet diyoruz. İkinci vazife sikaye, saki de diyebiliriz. Bu Kabe'yi ziyarete gelen hacıların suyunu tedarik etme vazifesi. Hacıları sulama, suyunu bulma vazifesine biz sikaye diyoruz. Diğer vazifemiz, üçüncü vazifemiz rifade vazifesi. Yani gelen hacıları konuklayıp ağırlama vazifesi. Gelen hacılara yer gösterme, ağırlama, konuklama vazifesine biz rifade diyoruz. Diğer bir vazifemiz nedve vazifesi. Nedve toplantılara başkanlık etmek demektir. Kilab'ın oğlu Kusay, Darun Nedve adını vermiş olduğu bir dernek kurmuştu. Bu dernekte Araplar düğün törenleri, önemli meselelerini konuşma, önemli istişarelerini burada yapma gibi önemli işlerini Darun Nedve'de yaptıklarını söyleyebiliriz. Nedve vazifesi toplantılara başkanlık etme vazifesi olduğunu tekrarlıyoruz. Diğer bir vazifemiz liva. Liva neydi? Bayraktarlık vazifesi. Yani bir savaşa giderken veya bir yerden bir yere önemli bir iş için giderken bayraktarlık vazifesini yapmaya biz liva diyoruz. Liva. Yine aynı şekilde diğer ve son vazifemiz, altıncı vazifemiz kıyade vazifesi. Kıyade vazifesi de kumandanlık yapmak. Savaşlarda kumandanlık yapmak vazifesine biz kıyade diyoruz. Bir diğer konumuz Zemzem suyunun temizlenmesi. Zemzem suyunun temizlenmesi konusuna geçmeden önce Zemzem ismi ve suyun ilk çıkışı ile ilgili kısa bir anekdot anlatmak istiyorum. Hazreti İbrahim, Hazreti Hacer ve oğlu Hazreti İsmail'i Mekke'ye yanında erzak ve suyla birlikte bırakmıştı. Yanlarına bırakılan erzak ve suyun tükendiğini gören Hazreti Hacer, oğlu İsmail'in ölmemesi için su arayışına, erzak arayışına girişti. Hazreti İsmail can havliyle ağlamaya devam ederken Hazreti Hacer annemiz ise bugünkü Safa ve Merve tepesi arasında gidip gelmeye başladı. Bir oraya koşuyordu, su olduğunu zannederek bakıyordu ki su yok. Sonra tekrardan geri dönüyordu, bir bakıyordu yine su yok. Hazreti İsmail ise açlığın verdiği, susuzluğun verdiği, yine aynı şekilde kızgın kum ve güneşin etkisiyle birlikte şiddetli şekilde ağlamaya devam ederken Hazreti Hacer annemiz Safa ve Merve tepesi arasında bugün hacıların yapmış olduğu sa'i ibadeti görevini işte orada yapıyordu.
Su ararken bir Safa tepesi arasına, bir Merve tepesi arasına e, hızlı adımlarla gidip geliyordu. Ta ki Hazreti İsmail'in ayaklarının dibinden su fışkırıncaya kadar. Suyun çıktığını gören Hazreti Hacer annemiz hemen koşarak oraya geldi ve elleriyle kumdan küçük bir hendek yaptı. Neden? Su kaybolmasın, ondan bol bol içelim, ben ve oğlum Hazreti İsmail hayatta kalabilsin diye. Ve o can havliyle kumdan hendek yaparken, bir engel, bariyer yaparken o arada da, o arada da zemzem deyiverdi. Yani zemzem dur, dur, kaybolma, gitme anlamlarına gelen bir ifade olduğunu yine söyleyebiliriz. Zemzem suyu yeryüzündeki suların en faziletlisi olduğunu da yine söyleyebiliriz. Bu anekdottan sonra hacıları sulama ve konuklayıp ağırlama işlerine Muttalip bakıyordu. Yine aynı şekilde Mekke'ye düşman saldırısı olacak olduğu zaman kıymetli eşyalarla birlikte Zemzem kuyusu kapatılmış. Yani kıymetli eşyalar oraya atılmış ve üzeri topraklarla, taşlarla kapatıldığı için Zemzem suyu sağlıklı bir şekilde gelmiyordu. Ve bu yüzden de su sıkıntısı baş göstermişti. İşte Abdulmuttalip oğlu Haris'le birlikte kuyu temizledi. Suyu, Zemzem suyun tekrardan eski yerinde buldu ve e, suyu hacılara dağıtmaya, bol bir şekilde, e, sıkıntısız bir şekilde dağıtma görevini yerine getirmeye devam etti. Son konumuz, bu üniteden son konumuz Ebrehe'nin Kabe'ye saldırması. Ebrehe, Yemen'e hakim olan Habeş valisi. Ebrehe, Yemen'e hakim olan Habeş valisinin adı Ebrehe. Bu e, Sana'da bir tapınak yaparak Arapları oraya çekmek ve kendisine tabiri caizse tapmalarını istemekteydi. Yani Arapların kendisine muvaffak olmasını istemekteydi. Ama bunu elde edemeyince, yani bu isteğini bir tapınak yaptı ama Araplar ona tapmayınca, Araplar onun gücüne itimat etmeyince başladı bir saldırı planı yapmaya ve saldırmaya. Nereye? Mekke'ye ve Kabe'ye. Tabii ki o dönemin en önemli savaş araçlarından birisi büyük fillerle beraber Kabe'yi yıkmaya, Mekke'yi alt üst etmeye gelmeye çalıştı. Tabii ki aynı şekilde Ebrehe ve ordusu önce Mekkeli Müslümanların, daha doğrusu özür dilerim, Mekkelilerin mallarına el koydu ve onları çaresiz bırakmaya çalıştı. Mekkelilerden bir heyet Ebrehe'ye ricacı gitti öncelikle. Başta da Abdulmuttalip bulunuyordu. Ve kendisine Ebrehe kendilerine soru sordu. Niçin geldiniz diye. Abdulmuttalip ise alınan malların geri verilmesi gerektiğini, işte bu yüzden geldiklerini söylediler. Ebrehe tabii ki şaşırdı. Ben sandım ki Kabe'yi yıkmayayım diye bana yalvarmaya, bana ricacı olmaya geldiniz zannettim buyurdu. Ebrehe söylüyor. Abdulmuttalip ise ben kendi mallarımın, develerimin sahibiyim. Ben onu isterim. Kabe'nin sahibi ise var. Onu o korur buyurdu. Yani Abdülmuttalib'in cevabı mükemmel. Diyor ki ben develerimin sahibiyim, kendi mallarımın sahibiyim. Onu ben isterim. Onu ben korumakla görevliyim. Ama Kabe'nin ise sahibi vardır. Onu o korur, o korur buyurdu. Ebrehe malları iade etti ve sonra ordusuna yürü, yani yık Kabe'yi ve Mekke'yi tarumar et emri verdi. Ancak o koca filler atağa kalktığı zaman takdiri ilahiye Allah Teala'nın azabı başlamış oldu. Nasıl? Küçücük bir kuş ile. Ve bu küçücük bir kuş olan Ebabil ayaklarına taşıdığı kızgın taş parçalarıyla birlikte o koca filleri, o büyük devasa orduyu, askerleri attığı taşlarla birlikte tabiri caizse tarumar etti, darmaduman etti ve geri çekilmeye zorladı. Attığı kızgın taşlarla birlikte vücudunda yanıklar oluşan, yara bereler oluşan ordu tamamen dağıldı ve Kabe'yi yıkma görevini, Mekke'yi tarumar etme görevini yerine getirememiş oldu. Peki Ebrehe'nin bu yapmış olduğu azgınca hareket Kur'an-ı Kerim'de Fil suresinde geçmektedir. Fil suresinde nasıl bölüyor? Birinci ayet-i kerimenin manası Rabbinin fil sahiplerine ne yaptığını görmedin mi? Yani benim filim var. Ben çok güçlüyüm, kuvvetliyim. Benim önümde insanlar, basit mızraklar, oklar, kılıçlar duramaz. Ben bu devasa fillerle Kabe'yi yıkarım diye böbürlenirsen halin ne olur mu görmedin mi buyuruyor Allah Teala. İkinci ayetin anlamı onların tuzaklarını başa, boşa çıkarmadı mı? Hani Ebrehe böbürlendi, tuzak kurdu. Önce mallarını aldı insanlardan, işte sahip oldukları eşyaları aldı ve sonra da o koca ordusuyla ve fillerle beraber her şeyi basit bir şekilde yıkıp geçeceğini zannetti. Üçüncü ayetin anlamı onların üzerlerine ebabil kuşları göndermedi mi? Devasa fillerin bile olsa küçücük ebabil kuşları seni bazen yok edebilir. Neden? Çünkü sen haksızsın. Ve haksız olduğun için Allah Teala illaki karşılığını verecektir. Hani bir başka ayet-i kerime daha var ya, ve mekeru ve mekerallah vallahu hayrul makirin. İşte aynen öyle. Onların tuzaklarını Allah Teala ebabil kuşları göndererek boşa çıkarıyor.
Onlar tuzak kurdular. Allah Teala da tuzak kurdu. Allah Teala tuzak kuranların en hayırlısıdır. Ayet-i kerimesi az önce okumuştuk. Bir diğer dördüncü ayet-i kerimenin anlamı üzerlerine pişirilmiş taşlar atan kuşlar. Ebabil kuşları o ordunun, o fillerin üzerine pişmiş taşlar atan kuşlardı. Ve beşinci son ayet-i kerime nihayet onları yenilmiş ekin yaprakları haline getirdi. Yani o koca ordu, o koca fil, o böbürlü e, Ebrehe sanki rüzgarla birlikte yıkılmış, yere serilmiş veya üzerine basılmış bir yaprak gibi, bir ekin gibi yok oldu. Daha doğrusu emeğine ulaşamadı, gitti anlamına gelen bu ayeti kerimeler Fil suresinde, Kur'an-ı Kerim'de anlatılmaktadır. Böylelikle birinci ünitemizi noktalamış bulunuyoruz.